Bu kafir ordusu هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ ve Rasuluhu. Bu Allah'ın ve Resulünün bize önceden haber verdiği, yani başınıza bunlar gelecek, savaşa gireceksiniz, cihat yapacaksınız. Bu odur bu. Bu odur, savaşa giriyoruz. Savaşa giriyoruz. وَصَدَقَ اللّٰهُ ve Rasuluhu. Allah ve Resulü her zaman doğru söylüyor. Yani bu bizim beklediğimiz bir şey. Korkmuyoruz diyor. Bak Müslüman böyle olur. Hatırlayın Bedir Savaşı'nı. Kafirlerden 3 kişi çıktı, 100 kişi istiyoruz dedi. Hatırlayın, filmde de var o. Yani o film anlattığı doğru. Eskiden savaşlar öyle olurdu. İki ordu karşı karşıya gelir, birkaç kişi öne çıkar, ilk vuruşmayı o yapar, sonra savaş devam eder. O dönemin savaşları böyle oluyordu. Mekke'den gelen kafir putperest ordu, hadi dedi bana getir 3 tane Medineli Müslüman ensar çıkınca kibirlendi Mekkeliler. Mekke büyük